Yürümesine yardım edeceğiz. İzleyeceğiniz bu video şimdiye kadar çektiğimiz içeriklerin hepsinden çok farklı. Yürümek çoğumuz için günlük hayatın sıradan bir parçası. Ancak dünya genelindeki milyonlarca amputenin maalesef böyle bir lüksü yok. Ama bu videoda tam iki bin kişi için bu kötü gidiş değişmek üzere.
iki bin yirmi yılında bir kaza geçirdim ve iki ayak bileğim de parçalandı.
Hastalığının başlarında doktorlar en fazla bir sene ömür biçmişti.
on yedi yaşımdayken bir trafik kazası geçirdim ve bacaklarımı kaybettim.
Ve işe Stefani'ye yardım ederek başlıyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
İyidir.
Gelmene çok sevindik.
<laughs> Öyle gerginim ki.
En son ne zaman kendi başına yürüyebilmiştin?
Aa, iki bin dokuz yılından beri kendi başıma yürüyemiyorum.
Yani neredeyse on beş yıldır kendi başına yürüyemiyorsun. Vay canına.
Öyle.
Tamam, bunu değiştirebilecek bir şey vardır belki. İşte yeni bacağın burada. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Nasıl buldun?
İnanmıyorum. Buna bayıldım.
<laughs> Denemek ister misin?
Tabii.
Pekala, bir takalım bakalım. Tamamdır.
Rahat mı?
Nasıl sence?
Muhteşem oldu.
Tamam. Kalkmaya hazır mısın? Vay canına. Stephanie on beş sene sonra ilk defa kendi başına yürümeyi başardı.
Ah, çok rahat oldu. Bu da babam.
Ya.
<laughs>
Kızının yeniden ayaklandığını görünce mutlu oldun mu?
Evet. Hem de nasıl?
Artık istediği şeyi yapabilecek olduğu için mutluyum. Sandalyeye mahkum olmayacak.
Artık birbirinizin gözlerinin içine bakabilirsiniz.
Dans edebiliriz. <laughs>
Ve gerçekten dans ettiler. Stephanie ve ailesine yardım edebilmek harika bir duyguydu. Biz de Colin'i de mutlu edelim dedik. Tam yedi aydır yürüyemediğini duyduk.
Hazırım.
Hadi o zaman.
Böyle bir fırsat elde etmek harika bir şey.
Ayrıca David, Adrian, Linda ve Karide de yardım ettik. Ancak işin aslı bu muhteşem insanlar olmasa bunu asla başaramazdık.
Kaybettikleri uzuvları onlara geri verdik.
Böyle bir protez genellikle ne kadara mal oluyor acaba?
Maliyeti beş ile elli bin dolar arasında değişiyor.
İnanması güç olsa da bu videodaki insanların çoğu ya sigorta yaptıramıyor ya da sigortalarının kapsamı yeterli değil. Yani biz devreye girmeseydik belki de bir daha asla yürüyemeyeceklerdi. Sigorta karşılamazsa ne yapıyorsunuz?
Umut ediyor, bağış topluyor ve senin gibi biri çıksın diye dua ediyoruz.
Ben bunu on yılda ancak alırdım.
Nasıl? Dur, kendin almak istesen on yılda mı alabilirdin?
Evet.
Bu... Chandler! Elbette buna göz yumamayız. Sana tam on bin dolar hediye ediyoruz.
Oh!
Ben bugünü hayatımın sonuna kadar asla unutmayacağım.
Ne demek? Buraya tek bacakla geldin ama şimdi iki bacak ve para dolu bir çantayla gidiyorsun.
Hayatımın en güzel günü.
Oh var ya, müthiş bir his bu.
Gerçek bacak gibi sanki, bir parçam gibi.
Tekrar yürüyebileceksin ve maddi yük de olmayacak.
Resmen hayatım değişti.
Size gerçekten de minnettarım.
Bu süreç boyunca gördük ki yürüme yeteneğini kaybetmek en temel işleri yapma yeteneğini de kaybetmek anlamına geliyor. Greg bunun ne demek olduğunu çok iyi biliyor.
Her şey iki kat zorlaştı. Eskiden ailemle sürekli tenis oynardım. Ama şimdi tek başıma bulaşık yıkayabilmek bile bir lütuf.
Tamam, bakalım yeni bacağın sana olacak mı? Baksana hemen işe koyuluyor.
Ayağa kalkmak müthiş bir his. İşte budur.
Vay canına, nasıl peki?
Bak ne diyeceğim. İnsan gülümsüyor.
İnsan ampute olduğunda günlük aktiviteler bile aşılması imkansız birer görev gibi gelebilir. Ancak Travis'in durumu farklı çünkü illa ayakta olmasını gerektiren özel bir etkinlik yaklaşıyor.
Kızım üç dört yaşından beri kendi düğününü planlıyor.
Küçüklüğümden beri beni damada babamın teslim edeceğini hayal ettim.
Bize biraz daha kendinden bahseder misin lütfen?
Tabii, eskiden haftada altı gün koşardım. Hatta sıkılmamışsam her gün. on yedi yaşımda trafik kazası geçirdim. Kemik iliği iltihabı oldu ve bacaklarım kesildi.
Ne zamandır normal şekilde yürüyemiyorsun peki?
Neyin normal olduğunu bile bilmiyorum ki.
Tekrar yürüyeceği için heyecan var mı?
Evet, evet, çok heyecanlıyız. Evet.
Bak bu sağ bacağın, al bakalım. Ve bu da sol bacağın.
Müthiş bir şey.
Hadi baba.
İlk adım. Deneyecek misin? Vay canına, bazı tek bacaklı insanlardan bile iyi yürüyor. Ha, ha, hiç zorlanmıyorsun.
Yakında koşmaya başlarım.
Yürüdüğünü görmek nasıl bir his?
Muhteşem.
Çok heyecanlıyım.
Elini bıraktı. Elini bıraktı. Kızını damada teslim edebileceksin.
Evet.
Vay canına.
Ve ayrıca baba kız olarak dans edeceğiz.
Bu düğünün sizin için çok önemli olduğunu biliyorum. Bu yüzden müstakbel eşine düğünün ne kadara mal olacağını sordum. Ve bu tekerlekli sandalyede düğün için gereken para var. Düğününüzün masraflarını biz karşılayacağız. Ve damada seni baban teslim edecek.
Teşekkür ederim.
Çaktırmadığın için sağ ol.
Size minnettarız. Çok sağ ol.
Asıl konuya gelelim. Ee, biz davetli miyiz?
Tabii.
Getir ama Festivals'a.
Ya tamamdır. Ve şaka yapmıyorum. Bu videonun ilerleyen kısmında gerçekten Travis'in kızının düğününe gideceğiz. Bu videodaki tüm protezlerin masraflarını karşılıyoruz ama bu her zaman mümkün olmayacak. beş ila elli bin dolar zaten çoğu insan için çok büyük bir para. Ancak bu fiyatlar gelişmekte olan ülkelerde hastalara daha fazla yük oluyor. Bu yüzden dezavantajlı bireylerin protez ihtiyacını karşılama amacı güden Range of Motion Project'in kurucusu David'le görüşmek için Guatemala'ya gittik.
Yoksulların protezle buluşmasını sağlamanın yollarından biri de Düşük kaliteli teknoloji.
Peki neden bu kadar pahalı?
Pahalı teknolojiler kullanıldığı için.
David kaliteyi koruyarak maliyeti onda birine düşürecek basit bir yöntem bulmuş.
Buradaki her şey geri dönüştürülmüş bileşenlerden oluşan küresel envanterimizin parçası.
Yani bu odadaki her şey başka protezlerden mi dönüştürülmüş durumda?
Çoğu da hala işlevsel.
Yani David daha fazla insana yardımcı olabilsin diye protezini bağışlamak istersen aşağıdaki siteyi ziyaret et. Bu sayede makul fiyatlı protez üreterek dünyanın dört bir yanındaki yoksullara yardım edebiliyor. Bu da Guatemala'da daha fazla insanın hayatlarına geri dönebilmesine yardımcı olabilmek demek. Motosiklet sürmek gibi macera dolu aktivitelerden tutun da hiç zorlanmıyorsun futbol oynamaya. Vay canına, en küçük mutluluklara kadar. Ne kadar tatlısınız.
İlk yapmak istediğim şey ailemle birlikte yürümek. Sizler bana eski hayatımı geri vermiş oldunuz.
Annenden uzunsun. Ailenize sarılmak gibi. Nasıl gidiyor bakalım? Hadi ilk adımımızı birlikte atalım. Bir çocuğun bağımsızlığını yeniden kazanmasını izliyoruz. Hayatın herhangi bir döneminde yeni bir uzuv her şeyi değiştirebilir. Ve sonuçta çok sayıda insana yardımcı olduk. Ancak bizim görevimiz daha yeni başlıyordu. İnsanların tesise ulaşmakta zorlandığını söylemiştin.
Burası dağlık bir bölge ve bir yerden bir yere gidebilmek için nehirleri aşmaları, ormanların içinden geçmeleri gerekiyor. Yürüyemedikleri için de hastalar. Evlerinde bir nevi hapis hayatı yaşıyorlar.
Bu yüzden David bazen klinikten ayrılıp hastaları kendi evlerinde ziyaret etmek zorunda kalıyor ki bunun da ayrı zorlukları var. Aracın nerede?
Sizin aracınızla gideceğimizi sanmıştım.
Hayır, hayır.
Aracımız yok ki.
Yani uzaklarda oturanlara ulaşmak için arazi aracınız yok mu?
Yok.
Programın kaynaklarının çoğu personel ve protezlere harcandığından uzaklardaki hastalara gitmek için güvenilir bir arazi aracı alabilecek bütçeleri yoktu. Ama bu durum değişecek. Ben bu sizin aracınız diye biliyordum. Madem sizin değil, niye üzerinde vakfın adı yazıyor ki?
Oh.
Personel biliyordu ama çaktırmadılar. altmış beş bin dolar değerindeki bu yepyeni arazi aracı en zorlu arazilerde bile yol alabilecek donanıma sahip.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Hadi yeni aracımızla bacak dağıtalım.
Tamamdır.
Ve Guatemala City'nin hareketli caddelerinden uzaklaştıkça David'in bazı yerlere ulaşmanın zor olduğunu söylediğinde şaka yapmadığını fark ettim. Çünkü o sırada ormanın tam ortasında yer alan bir yanardağın yanı başındaki bir eve doğru gidiyorduk. Bu arazi aracının kıymetini şimdi daha iyi anladım. Hadi canım, vay canına. Evet, normal bir arabayla bu yolda gidilmezmiş. Sonunda eve ulaştık ve yanardağın tepesinde Kevin'la tanıştık. Hola. Kevin yirmi dört yıl önce geçirdiği kazada ciddi yaralanmış ve her iki bacağını da kaybetmiş. Bir yanardağın yanında yaşıyorsunuz. İstediğin yere nasıl gidiyorsun? Arazi çok engebeli.
<laughs> Doğru.
Evet.
Çok zor oluyor çünkü...
Kevin'in durumu çok zor çünkü birinin tekerlekli sandalyeyi itmesi gerekiyor.
Buna bir son verelim.
Teşekkür ederim.
Az sonra ilk adımını atacaksın.
Evet, şimdi de yanardağdan aşağı iniyoruz. Hadi annesi, sen de yanımıza gel. Aa.
Seni seviyorum. Sen çok yaşa.
Bu sebeple zorluk yaşayan çok insan var. Yollarımız kesiştiği için Tanrı'ya şükrediyorum.
Böylece Kevin'da yürümesini sağladığımız yetmiş birinci kişi oldu. David ve ben bu rüzgarı arkamıza alarak Ekvador'da daha fazla insana yardım etmeye karar verdik. Bunlardan biri de proteze kavuşup kavuşmayacağını bile bilmeden Bolivya'dan gelmek için altı günlük yolculuk yapan Kelly.
Benim açımdan ürkütücüydü çünkü daha önce ülke dışına çıkmamıştım. Ama yine de riske girmek istedim.
İşte bu videoyu bunun için çekiyoruz. Pekala, en son iki sene önce yürüyebiliyormuş. Bu önemli bir an. İlk adımını atacak mısın?
Çok mutluyum.
Kelly tekrar yürüyebildiği için öyle mutluydu ki bize şunu sordu.
Dans edebilir miyim?
Dans mı dedin?
Evet.
Tekrar yürümek nasıl bir duygu?
İnanılmaz mutluyum.
Ve Ekvador'da yardım ettiğimiz elli amputeye daha fazla güç vermek için David bizimle en sevdiği ritüellerden birini paylaştı.
Protezlerine kavuşanları şu dağa tırmandırmayı çok seviyoruz.
Yeni protezlerini denemek için bu dağa tırmanacağız. Bu dağa çıkabilirsen günlük hayatta her şeyi aşabilirsin. Bu görevin sembolizmini anlayabiliyorum ve yolculuk başlasın. Yaşasın! Pekala. Huh, hiç de kolay değil.
Daha dün yürüyemezken bugün dağa tırmanabiliyor. Gerçekten de müthiş bir şey.
Gerçekten hastalarını zorlamayı seviyorsun.
İnsan engelli bir şekilde bir dağa çıkıp zirveye ulaşabilirse her şeyin mümkün olduğunu da görmüş olur.
Ve buna ben de şahit oldum. Bu amputenin sergilediği azim ve kararlılığı daha önce hiç kimsede görmediğimi de söyleyebilirim. Bu yolculuğun ana fikri asla pes etmemek. Açıkçası neden dağa tırmandığımızı başta tam anlamamıştım ama şimdi anlıyorum. Bu sayede amputeler bu dağa tırmanabiliyorlarsa yeni protezleriyle her şeyin üstesinden gelebileceklerini görüyor. Zirveye ulaştık!
Yaşasın!
Aferin! Bu dağa çıkabiliyorsanız her şeyi yapabilirsiniz. Gurur duydum. Çok gurur duydum. Ve ödülümüz de bu muazzam manzara. Şimdi Kenya'ya doğru yola çıkıyoruz. Kenya'da bacakları sağlam olsa da uzuvlarını kullanabilmek için maliyetli ameliyatlar geçirmeleri gereken çocuklar var. Tabii ki ameliyatları biz karşıladık.
Şuna bak, ameliyat öncesinde bu çocuklardan bazıları hayatlarında hiç yürümemişti. Bir de şimdi bakın.
Yürümeye çalıştığımda nasıl düştüğümü bile artık hatırlamıyorum. Öğrencilerim bu yüzden benimle dalga geçiyor. Bu yüzden bazen okula gidemiyorum.
İlk adımını atmak nasıl bir histi?
Diğer insanlar gibi yürüyebiliyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor.
Hayat değiştiren bu ameliyatları karşılamanın yanı sıra çocukları sevindirmek için klinikte yeni bir oyun odası inşa ettik.
Yeni oyun odasına bir baksanıza.
Ve bu noktada biraz hızlanacağım çünkü Kenya'nın ardından Afrika'nın dört bir yanına gidip insanları yeniden yürüttük.
Biliyorum ki ailemin durumu, benim maddi durumum ve hayatımdaki her şey değişecek.
Ve oradan da Filipinlere, Kamboçya'ya ve Sri Lanka'ya geçtik.
Bize yardım ettiğiniz için size minnettarız. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Bu benim için ikinci bir şans.
Hayata dönmüş gibiyim.
Kalbim nasıl da atıyor.
Ve dünyanın dört bir yanını gezdikten ve iki bin kişinin ilk adımlarına şahit olduktan sonra çeşitli ülkelerden pek çok insanın hayatını değiştirebildiğimizi görmekten mutluluk duyuyorum. Ancak bu videonun başında da hatırlayacağınız üzere katılmamız gereken bir düğün var. Hangisi daha tuhaf? Yeni tanıştığımız insanların düğününe gitmek mi? Nolan'ın gömleği mi?
Aa, Nolan'ın gömleği, orası kesin.
Bu halat ne böyle? Tamam, az sonra Travis kızını damada teslim edecek. Bakalım yeni bacakları işe yarıyor mu? Büyük an.
Küçüklüğümden beri beni damada babamın teslim edeceğini hayal ettim.
Şimdi ağlayacağım ya.
Müthiş bir şey.
Ve işte karşınızda Bay ve Bayan Anderson.
Travis'in düğünde kızının yanında yürüdüğünü görünce bu videoyu çekerken tanıştığımız ve hayatı değişen o insanları düşündüm.
Kızımı damada ben teslim ettim. Müthiş bir histi. Çok teşekkür ederim.
Merhaba, bu videoyu normalden biraz daha farklı bitireceğim. Bazı insanların sigortası olmasına rağmen başvurularının reddedilmesi, bazılarının sigorta kapsamının yetersiz olması bana hiç doğru gelen bir şey değil. Tekrar yürüyebilmek, iş bulmak için tek umutları protez bir bacak. Bir YouTuber'a bel bağlamak zorundalar ve bu çok saçma değil mi? Cevabın ne olduğunu bilmiyorum ama bizi izleyen yüz milyon kişinin ilham alması için bunu söylemek istedim. Çünkü bu videoyu çekerken şahit olduklarım kabul edilemez. Yani her neyse, izlediğin için sağ ol.